Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kurabiye yapacağız. Bu arada bunun tarifi açıklamada. Burada yanlışlıkla yavaşlatılmış çoğu videoda, kliplerde öyle ama siz lütfen bunu görmezden gelin. Bunu yoğuruyoruz. Ben tırtıklı kurabiye yaptığım için böyle yaptım ama siz farklı şekilde verebilirsiniz. Sonra ben farklı yıldızlar daha yaptım. Böyle şu şekilde görüyorsunuzdur zaten. Sonra bunların yanlarını ayırdım. Sonra da buna bastım ve çıkarttım. Son hali.